İdev sesli kitap. Her güne bir ders.
Hazreti Muhammed'in Hayatı 173. Ders. Kutlu Doğum. Hazreti Amine, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'a hamileydi. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip, Kabe'nin yanında kavminden bazı insanlarla beraber oturmuş konuşuyordu. Bir müjdeci nefes nefese koşup yanına geldi. Karşısına geçip, "Ey Abdülmuttalip, gelinin Amine bir erkek çocuk doğurdu. Gel de gör," dedi. Abdülmuttalip soluğu Amine'nin evinde aldı. Sevgi, şefkat ve merhametle oğlu Abdullah'ın hatırasını kucağına aldı. Abdullah, Peygamber Efendimizin babası idi ve vefat etmişti. Abdülmuttalip kucağında torunu olduğu halde hemen Kabe'ye vardı. Onun için hayır dualarda bulundu. Tekrar Amine'ye geri gönderdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fil olayından 50-55 gün sonra doğmuştu. Hicri takvime göre Rabiül Evvel ayının 12'sinde pazartesi günü sabaha doğru şafağın doğmasına yakın, miladi takvime göre de 571 yılı Nisan ayının 20'sinde pazartesi günü Mekke'de dünyaya gözlerini açtı. Amine doğumdan önce bir rüya görmüştü. Doğumdan sonra bu rüyasını Abdülmuttalib'e anlattı. Gece rüyamda gördüm ki biri gelip, "Ey Amine, iyi bilesin ki sen bu ümmetin efendisine hamilesin. Doğduğu zaman adını Muhammed koyasın," dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumuyla birlikte hem Mekke hem başka yerlerde birçok sıra dışı ve ilginç olay yaşandı. Doğum esnasında beyaz bir tas içinde Amine'ye şerbet sunuldu. İçer içmez her tarafını bir nur kapladı. Çok rahat bir doğum yaptı. Ebe Şifa Hatun ise doğum esnasında doğu ve batı arasının nurla dolduğunu söyledi. Ayrıca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu sabah Mekke'de ticaretle uğraşan bir Yahudi Kabe'nin yanında oturan Kureyşlilere geldi. "Bu gece sizlerden birinin çocuğu doğdu mu?" diye sordu.
Bilmiyoruz dediler. Ertesi gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğunu haber alan bu Yahudi hemen koşup onu gördü ve sırtına baktı. Tam kalbinin arkasında bir ben, peygamberlik mührü bulunuyordu. O Yahudi bunu görünce bayıldı. Ayıldıktan sonra artık İsrailoğullarından peygamberlik gitti. Bundan sonra başka peygamberler gelme ümidi bitti. Vallahi Kureyşliler öyle bir şerefe erişecekler ki şan ve şerefleri doğudan batıya kadar her yere ulaşacaktır dedi. Peygamber Efendimizin doğumuyla birlikte meydana gelen bazı olaylar şöyledir. 1. İran hükümdarının sarayının 14 sütunu o gece yıkıldı. 2. İranlı ateşe tapan mecusilerin 1000 yıldan beri sönmeyen kutsal ateşleri o gece söndü. 3. Kutsal saydıkları Save adındaki gölleri kurudu. 4. Semave adındaki kutsal vadilerini o gece su bastı. 5. Kabe'nin içinde bulunan ve yere kurşun dökülerek kaynak edilen 360 put o sabah yüzüstü devrilmiş bir halde bulundu. 6. Mekke'de Yahudilerce kutsal kitap Tevrat'ta geçen Ahmet'in Yıldızı adlı bir yıldızın gökyüzünde görüldüğü söylendi. Ahmet ise Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın meşhur 4 adından biriydi. Ahmet, Mahmud, Muhammed ve Mustafa. Peygamberimize Muhammed isminin verilmesi. Amine'nin de gördüğü rüya üzere Abdülmuttalip Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'a Muhammed ismini verdi. Doğumunun 7. gününde develer keserek Mekke halkına ziyafet verdi. Sevincini Mekke'deki insanlarla paylaştı. Herkes neşe içinde yiyor, içiyor, onu tebrik ediyor, hayır dualarda bulunuyordu. Bu şenlik içinde bir ara biri ona şunu sordu. Ey Abdülmuttalip, doğumundan dolayı ziyafetler verdiğin bu torununa ne isim verdin? Muhammed ismini verdim dedi. Neden aile fertlerinden birinin ismini vermedin de Muhammed ismini verdin deyince şunu söyledi. Muhammed ismini verdim. Çünkü gökte Allah'ın, yerde de insanların onu övmelerini istedim.